Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Mart güncellemesinin ilk sneak peek ile sizlerin karşısındayım. İlk sneak peek altına şöyle güzel bir like atarsanız çok memnun olurum. Ayrıca abone değilseniz de kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve son olarak şu anda canlı yayındayım. Canlı yayında kod çekilişleri, Brawl Pass çekilişi olacak. Tıklayıp gelmeyi unutmayın diyorum ve merakla beklediğimiz bu sneak peek'te neler olacak? Stu kardeşimizin oynanışı olacak. Kostümüne bir göz atacağız. Yıldız güçlerine, aksesuarına göz atacağız. Yeni kostümlerin oynanışına göz atacağız. Yeni lig sisteminin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Ayrıca dengeleme değişikliklerini de detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O yüzden dediğim gibi tekrardan hatırlatıyorum. Güzel bir like atmayı lütfen unutmayın diyoruz ve kendisi böyle sikten kaçmış tekerleğle gezen bir savaşçı. Robotik bir savaşçı. Böyle Rico Giller'den galiba. Böyle çok tatlı bir görüntüsü var kendisinin. Bu arada Stu on bin kupada alınacak. Arkadaşlar bunun bilgisini sizlerle vereyim. Hemen özelliklerine bakalım. Maksimum seviyesi için sevgili arkadaşlar dört bin dört yüz seksen sağlığı var. Normal bir hareket hızı var. iki çarpı sekiz yüz kırklık bir mermi atıyor ve menzilde uzun bu mermisinin. Ayrıca doldurma hızı da normal olaraktan e, efendime söyleyeyim görünüyor. Süper nitro diyor arkadaşlar. Süper ise nitro. Hasarı bin yüz yirmi, menzil ise kısa imiş bu arkadaşımızın. Yıldız güçlerini gösterelim hemen. Sıfır sürtünme diyor. Stu'nun nitrosu ile ilerlediği mesafe yüzde yetmiş bir oranında artıyormuş. E, bu yıldız gücünü seçerseniz, diğer yıldız gücünü seçerseniz gaz ver demiş. Stu nitrosunu kullandığında beş yüz puan iyileşirmiş. İlk olaraktan e, bunu deneyelim. Aksiyona baktığımız zaman da hız alanı diyor. Stu etki alan, e, alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir e, güçlendirici bırakır. Maç başına kullanım hakkı üç diyor. Tabii ki de hızlıdan şöyle bir deneyelim kendinizi. Tipe bakar mısınız? Hızlıdan bir deneyelim bakalım Stu kardeşimizi. Şimdik evet başlıyoruz. Buradan. Bu arada bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bir tane vurduğun zaman ultisi doluyor. Bak bir tane vurduğun ultisi doldu, hop kaçtın. Bir tane vurduğun ultisi doldu, hop kaçtın. Bir tane vurduğun ultisi doldu, hop kaçtın. Bir tane vurduğun ultisi doldu, hop. Şöyle yaparsak hoppa. Aksesuarını bu arada kullanayım arkadaşlar. Şöyle hop göstereyim size aksesuarını. Bir tane vurdum, hop kaçtım. Ya böyle vur kaç savaşçısı ya. Baksana abi, çok sinir bozucu değil mi? Hop böyle vurdum, hoppa kaçtım, vurdum. Hoppa kaçtım. Vurdum, kaçtım. Hop. Çok iyi değil mi ya? Ben, ben çok beğendim gerçekten. Hoppa. Burada hızlandıran bir taret bakın mesela şurada hızlandırıyor. Takım arkadaşlarını ve kendini hızlandıran diyor. Şuraya geldiğimiz zaman böyle hızı normale dönüyor. Bakın hoppa burada bir normal dönüyor. Buradan böyle hop gel bakalım. Yani vur kaç vur kaç. Abi birazcık sinir bozucu olacak ya. Bir de düşünsene taretin içerisindesin. Baya bir sıkıntı olacak. Bu da böyle zaten görüyorsunuz yani yeniliyor. Bir işe yaramıyor <laughs> başka ekstrem. Güzel yani, ultisi falan benim hoşuma gitti. Ee, bu şekilde şimdi diğer yıldız gücünü deneyelim bakalım. Diğer yıldız gücünü de Süperstar Stu kostümüyle deneyelim sevgili arkadaşlar. Çu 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 çu. Görüyor musunuz? Bak bak. Bak. Böyle duruyor. Ta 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 ta. Bu şekilde. Sadece bir dış modellemesi var galiba.
Yani güzel, hiç yoktan iyidir abi. E, ilk yıldız gücünü yüzde yetmiş bir oranında mesafesini artırıyordu. E, bu hani şey var ya, ultisini kullandığınızda. Bu yüzde yetmiş bir daha az diyor. Ve her vurduğunuzda beş yüz puan sizi iyileştiriyormuş. Evet, gördüğünüz gibi yani daha kısa mesafeye gidiyor bu şekilde. Az önce mesela bayağı uzağa gidebiliyordu. E, şimdi bir dakika. Şöyle bir dakika. Gelelim şuradan. Denemesini buradan yapalım. İki tane vur baba bana. Pat. Pat. Hop, gördüğünüz gibi. Hop. Hop. Hoppa, gördünüz mü? Ultiyi kullandık. Canımız beş yüz arttı. Güzel abi. O bayağı iyi lan. Vurdun kaçtın. Zaten her vurmaya beş yüz iyileştiriyor gibi bir şey. Hop baksana beş yüz beş yüz. Çok iyi değil mi abi? Bu da var ama mesafe ya haritaya göre değişir bence ya bu yıldız güçleri arkadaşlar. Ya çünkü bazısında belki can gerektirir. Bazısında e, daha hızlı yer değiştirmek gerektirir. Çünkü burada birazcık daha kısa mesafe böyle gördüğünüz gibi ileri geri yapıyor. Neyse. Ya bu şekilde arkadaşlar Stu. Nasıl buldunuz? Stu hakkındaki fikirleriniz nelerdir? Bunları da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Hop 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 hop. Güzel değil mi? Araba sürüyormuş gibi hissediyorum kendimi. Baksana. <laughs> Çok tatlı olmuş. Aksesuarımız da bu şekilde Stu'yu incelemiş olduk. Şimdi diğer kostümlere geçelim bakalım. İlk olaraktan Bekçi Bibi deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar Smuggler Penny kostümü şu an için bize verilen hesabın içerisinde bulunmuyor. Bir sıkıntı var galiba. Ee, o yüzden bu videoda bunu sizlere gösteremeyeceğim. Hoppa böyle vuruyor kardeşim, görüyorsunuz. Bir animasyon farkı var mı? Yok yani bir animasyonda farklılık yok. Sadece tipinde bir sıkıntı, şey değişiklik var. Ve vuruşunda bakın böyle vuruşu farklı renkte vuruyor. Ee, onun dışında bubble'ı aynı. Tipe baksana. Tatlı kardeşim ya. Güzel bir kostüm. Fena bir kostüm değil. Yani durduk yere böyle bir kostüm neden geldi bilmiyorum ama hiç yoktan Bibi'ye de kostüm gelmiş oldu. Yani gördüğünüz gibi bubble aynı arkadaşlar. Sakız aynı yani. Sakızın değişen bir şey yok. Vuruşları bir tık şöyle gördüğünüz gibi parıldıyor böyle. Farklı bir şekilde. Onun dışında ekstrem bir şey yokmuş. Bakalım aksesuar basmasında bir değişiklik yoktur büyük ihtimalle. Yok aynen yani bu şekilde arkadaşlar. Bibi kostümümüz. Diğer kostüme geçelim. Süperstar Stu'yu zaten sizlere göstermiştim. Şimdi de P S G Mike P S G mücadelesiyle birlikte gelecekmiş. Hemen sizlere onun da e, detayını vereyim sevgili arkadaşlar. E, Koç Mike'a benzeyen bir kostüm. Şöyle görüyorsunuz. Hoppa hoppa hoppa. Atışları bu şekilde. Ultisi bu şekilde. Şu aksesuarı bastan şu aksesuarı, şu aksesuarı bu şekilde. Yani Koç Mike'ın atışlarına benziyor. Kendisinin tipi biraz daha farklı ama ya P S G kostümlerini ben seviyorum ya. Niyeyse. Tatlı değil mi arkadaşlar? Çok tatlı bir kostüm gibi. Baksana şöyle hop. Güzel yani. Kostüm bu şekilde. Bu arada P S G mücadelesi arkadaşlar dokuz kazanma ve dört mağlubiyet hakkımız olacakmış. Yani dokuz kazanma da bize verecekmiş. Ayrıca dokuz kazanma yapmadan önce, yani dokuz olmadan önce dört mağlubiyetiniz olursa eğer üç defa da giriş hakkı veriyorlarmış sizlere. İlk girişiniz otuz taşta, yine yapamadınız. Daha sonra seksen taşta yine yapamadınız ve son olarak da yüz yetmiş taşta deneme imkanınız olacakmış. E, P S G mücadelesi de bu şekilde olacakmış sevgili arkadaşlar. Ve diğer detaylara geçelim bakalım. Birdie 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 birdie.
Evet, şimdi de güç ligi hakkında birazcık konuşalım. Bildiğiniz gibi yeni gelecek güncelleme birlikte Powerplay oyundan kaldırılıyor ve güç ligi adında bir şey getiriliyor. Nedir bu güç ligi diye soruyorsanız eğer, güç ligi dört bin beş yüz kupaya ulaşan ve üzerindeki oyuncuların oynayabileceği bir etkinlik arkadaşlar. Oyuncuların da burada her gün sınırsız maç atma hakkı olacak. Powerplay'de farklı olarak bu bence çok güzel bir özellik olmuş. Ayrıca sezon uzunluğu da on hafta olaraktan planlanmış. Yani yaklaşık olaraktan bir Brawl Pass sezonuna tekabül ediyor. İlk ligimizin sezonu birazcık kısa olacak. Çünkü bildiğiniz gibi Brawl Pass'in bitmesine yani on haftadan daha kısa süre kaldığı için otuz beş gün mü kaç gün tam hatırlamıyorum kaldığı için e, yeni Brawl, Brawl Pass'in bitme sezonuna. E, o yüzden ilk ligimiz de birazcık kısa olacak ama bundan sonraki liglerin on hafta civarında, yani bir Brawl Pass sezonuna eşit olarak e, yapılması planlanıyor efendim, onu da söyleyeyim. Oyunlar Best of üç formatında oynanacak. Yani üç maçın ikisini kazananlar e, bu mücadeleyi kazanmış olacaklar. Ve oynayacağımız haritaları ve oyun modları ise oyun rastgele bir şekilde seçiyor. Yani ben savaş topuna girmek istiyorum, kuşatmaya girmek istiyorum seçeneği yok. Tamamen tıkladınız, e, eşleşme bulmaya başladığınız zaman oyun rastgele bir şekilde sizlere e, bir harita ve oyun modu verecek. Maç başlamadan önce yasaklama ve seçme aşamaları olacak. İki takım da yasaklamalarını yapacak. İki takım da aynı savaşçıyı yasaklayabilir bu arada. Bunda bir sıkıntı yok. Farklı savaşları yasaklayacak diye bir kanun da yok. Onun dışında seçim aşaması sırayla gidiyor ve iki taraf da aynı savaşçıyı seçemiyormuş arkadaşlar. Bunun da detayını sizlere vereyim. Yani rakibinizde aynı savaşçıyı seçemeyeceksiniz. Ayrıca tekli ve üçlü olaraktan farklı rütbe seçenekleri olacak. Mesela ben tekli olaraktan çok fazla oynuyorum. Rütbemi atıyorum üçüncü seviyede. Takım olaraktan oynamadığım için rütbem ikinci seviyede olacak. Bunun da farkı olacak. Yani tekli girdim işte üçüncü seviyeye kadar çıktım. Çoklu aramaya girdiğim zaman, arkadaşlarımla girdiğim zaman yine üçten devam etmeyeceğim. İkisinde e, şey ayrı olacak. Rütbe sıralaması ayrı olacak kişiler için, bunu da belirteyim. Eşleştirmede ise artı eksi iki rütbe fark var. Yani sizden bir ya da iki rütbe yüksek ya da bir ya da iki rütbe düşük aşağıdaki oyuncularla eşleşebilirsiniz. Daha yukarısındaki oyuncularla eşleşemiyorsunuz. E, bu şekilde bir eşleştirme yapmışlar solo ve takımlı modlarda. Takım arkadaşlarınızla oynamak istediğiniz zaman şöyle bir olay oluyor. Mesela ben birinci rütbedeyim. Arkadaşım üçüncü rütbe, öbürü beşinci rütbede. beşinci rütbedeki arkadaşınız baz alınaraktan e, bir rakip buluyor sizlere. Bunun da bilgisini vereyim sevgili arkadaşlar. Güç liginde sezonda bir savaş yapmanız bile o ödülü kazanmanıza, o rütbedeki ödülü kazanmanız için yeterli sevgili arkadaşlar. Ayrıca özel kostümümüz de var bu sezon özel. Kaçakçı galiba. Kaçakçı Pen isminde bir kostüm olacak. Kazanmanız için diyor güç liginin belirli bir kademe elde edilmesi gerekiyor. Yani hesabınızda yıldız puanı olsa dahi bu savaşı alamıyorsunuz. Ee, güç liginde o verilen seviyeye kadar gelmeniz gerekiyor. O seviyeye geldiğiniz zaman sezon boyunca marketinizden istediğiniz zaman alabileceğiniz şekilde sizlere geliyor ve sezon bittikten sonra da bu kostümü bir daha alamıyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim. Yani özel bir kostüm olmuş oluyor. İki farklı da rozetimiz varmış. Birisi etkinliği oynayarak, diğeri ise belirli bir kademe ulaşınca elde edilecek rozetlermiş sevgili arkadaşlar. Sezon bittiğinde kazanacağınız yıldız puanı ödülleri sizin en yüksek sıralamanıza göre. Mesela solo sıralamada beşinci rütbedesiniz. Takım sıralamasında takımlı oynandığında üçüncü rütbedesiniz. Size beşinci rütbeye göre e, yıldız puanı ödülü veriyorum sezon sonunda. Şimdi de yeni gelen dengeleme değişikliklerini inceleyeceğiz.
Bea'nin baldan ceket yıldız gücü değiştirildi. Yeni ismi ise Bal Peteği oldu. Bal Peteği yıldız gücünü kullandığınızda güçlü vuruşunuz aktif olduğunda size yüzde yirmi daha az hasar veren bir kalkan verecek. Carl'ın sıcak egzoz aksesuarlarına bir değişiklik yapıldı. Artık iz ile temas eden düşmanlara dört saniye boyunca saniyede üç yüz hasar verecek. Tick'te ise iki tane değişiklik yapıldı. Ana saldırı mayınları yakına attığınızda daha dar alana, uzağa attığınızda ise daha geniş alana yayılacak. Ayrıca yedek mayın aksesuarı da bol mayın olarak değiştirildi. Yeni aksesuarını yani bol mayını kullandığınızda Tick tek seferde altı tane mayın atacak. Maç başına kullanım hakkı ise üç. Barley'nin ekstra acılı yıldız gücü hasarı yüz kırktan iki yüze çıkarıldı. Bo'nun ana saldırı hasarı beş yüz yirmiden beş yüz altmışa çıkarıldı. Bu bu arada birinci seviye için. Brock'un ana saldırı hasarı bin kırktan bin yüz yirmiye yükseltildi. Bu yine birinci seviye için. Carl'ın koruyucu dönüş yıldız gücü ile daha az hasar alma oranı yüzde otuzdan yüzde otuz beşe yükseltildi. Crow'un ekstra zehirli yıldız gücünü kullandığınızda rakiplerinden yüzde yirmi az hasar alması yüzde yirmi beşe çıkarıldı. Ayrıca leş kargası yıldız gücü yüzde elli sağlığın altındaki düşmanlara yüzde yirmi artı hasar değil de artı yüzde elli iki hasar verecek. Amber'ın ana saldırı hasar oranı saniye başına iki bin iki yüzden iki bine düşürüldü. Ayrıca süper hasar oranı da bin sekiz yüzden bin dokuz yüz yirmiye düşürüldü. Gale'ın süper saldırı hasarı yüzden iki yüz kırka çıkarıldı. Bu yine birinci seviye için. İlk sneak peek bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.